Bugün kaç bardak su içtin? Çay, hayır, çay veya kahveleri saymayacaksın tabii ki de. Kaç bardak çay içtin? Kaç bardak kahve içtin peki? Hı. Kaç bardak su içtin? Hayır, hayır, hayır. Bak kesinlikle kabul etmiyorum. Şimdi bak çok basit bir şekilde sana anlatacağım. Diyelim ki bugün bir bardak su içtin, tamam mı? Şimdi vücuduna girdi. Bu saçına mı etki etsin, cildine mi etki etsin, gözüne, kaşına, böbreklerine, yediğin yemekleri sindirmeye mi yetsin? Neye yetsin bu su? O yüzden gidiyorsun hemen. Ya Stanley aldın o kadar ya. E, öteki şeyi aldın. Stanley o kadar para vermeyeyim dedin. Öteki şeylerden aldın. Şişelerden aldın. Onlar ne olacak? Hayır canım, hayır. Aa, öyleydi böyleydi ben. O zaman bak ben sana şöyle söyleyeyim. Suyun nasıl güzel tatlandıracağını diğer videoda anlatacağım. Su, su içme alışkanlığını gerçekten kazanacağını düşünüyorum senin. Ara ara böyle hatırlatma yapacağım. Beni takip etmeyi unutma. Algoritma her zaman karşına çıkartmıyor ve bu videoyu hemen hiç su içmeyen arkadaşına yolluyorsun. Seviliyorsun. Seni sevdiğim için uyarıyorum. Yoksa başka bir amacım yok. Bye.